Uzun zamandır çalmadığım için elim gidiyor ama kulağım var. Al işte aldı.
Biz hedefe gidiyoruz.
Mazbatayı almaya gidiyoruz.
Evet.
Biz gidiyoruz arkadaşlar mazbatayı.
Biz de inşallah o iş tamam.
Yürü.
Hadi bakalım.
Vallahi biz birleştire birleştire gidiyoruz. Çorbacı mı? Ne çorbacısı oğlum? Tornacı. Bugünlerde gülmeye çok ihtiyacım var. Ben esmerim, fındık ile.
Yani şey,
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe.
İnşallah kurtulacağız.
Seni gördüm daha iyi oldum. Beni görünce sen de daha iyi oldun mu? Oldun mu?
İyi misin? Şart olsun oyum sizinle.
Bas. Bas.
Sana söz abi, oyumuz senin.
Yeter ki sizin gibi insanlarla olalım. Samimiyetimle konuşuyorum.
İsmim Osman gibi inan buraya.
Allah bin razı olsun.
Sizi iyi gördüm maşallah.
Çıkarma.
Çıkarmayalım tamam.
Motor varken kask çıkmaz. Hastanın ayağına doktor gelmiş gibi bir şey oldu. Peki bu arabalar o kadar iyi mi? Merhaba merhaba deyip gitmeyi ben haz etmiyorum. İnsanlarla bir sohbet edeyim istiyorum.
Her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte, dünyaya geldik bir kere.
Hazreti Ömer adaletiyle yaşasın, büyüsün. Bunu kendine ilke edinsin. Gel bir sarılan sana.
Çehre, mutluluklar.
Sanayide burada malı mülkü olan insanların üstünden kimsenin zenginleşmesine izin vermeyeceğiz.
Girerse zaten Osman Başkan'a girsin. Ötesi girmesin sanayi dedik biz.
Bir şey soracağım. Bunların kaportaları var mı? Burada imal ediyor muyuz?
Var abi. Bunun her şeyi var.
Sana güveniyoruz abi. Başkanım bıktık bıktık artık.
Sana al kardeşim, ye iç gül oyna.
Bu memlekete bir usta lazım, iki çırak lazım.
Her zaman yanınızdayız.
Kardeşim, canım feda yoluna,
Hepimizin yolu bahtı açık olsun inşallah.
tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle.